Azerbaycan Başsavcılığı KARABAĞ'da antiterör operasyonu gerçekleştiren Azerbaycan askerlerinin yasa dışı Ermeni güçlerin aracı zannederek ateş açtığı araçta bulunan 5 Rus askerinin yaşamını yitirdiğini, Ermeni güçlerin açtığı ateşte de bir Rus askerinin hayatını kaybettiğini bildirdi. Başsavcılıktan yapılan açıklamada KARABAĞ'da ölen Rus askerlerle ilgili 20 Eylül'de antiterör operasyonuna katılan bir grup Azerbaycan askeri, Terter ilinin Canyatak köyü kırsalında Rus barış gücü askerlerini taşıyan bir araca zorlu arazi koşulları, yağmur ve sis nedeniyle yasa dışı Ermeni güçlere ait araç zannederek ateş açmıştır. Olay sonucu Rus barış gücünün 5 personeli hayatını kaybetmiştir. Bunun dışında aynı gün ve aynı köyün arazisinde Rus barış gücüne ait kamyona yasa dışı Ermeni güçlerce ateş açıldı. Olayda Rus barış gücü personeli bir asker öldü, bir asker yaralandı ifadeleri yer aldı. Açıklamada her iki olayla ilgili soruşturma başlatıldığı, Azerbaycan ve Rusya başsavcılarının telefon görüşmesi yaparak soruşturmanın kapsamlı ve yoğun temasta bulunularak yürütülmesi konusunda mutabakata vardığı kaydedildi.